Ya nasıl oldu?
Ya nasıl oluyor ya? Yunus burada burada. Sola kaçtı sola. Sola.
İyi, ne ara aldım ya. Ben Karaambar kamyoncular Derneği'ne üye miyim? Yelek de ver bari buradan gideyim abi ya. Abi bir yelek istedik, canlı mı istedik oyun. Bir yelek vermiyor ya. Bu çok enteresan bir olay oluyor. Şu an kimse gelmedi la sıramızda. Normal mi sence? Bitinmiyor. Çok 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 doğru bir kelime. Mahmut. Ne diyeyim? Mahmut mu diyeyim? İskoçyalı. Benim diğer arkadaşı vardı.
Sen ne arıyorsun lan burada? Gördüğün gibi deminden beri arkadaşın çırpınıyor. Adama yardım etmiyorsun. Aha yine adamlar var. Gel gel yapıyorlar. Bir. Bir gel. Tamam tamam he. Anladım anladım. Botsunuz siz ya. Bunlar bot bot. De bak. Nereye gitmiş. Çok iyi süpersin. Oğlum bir karar ver ya. Yasin. O nasıl bir pik atma abi ya. Yasin'in kap. Aa evlerin orada da var. Dikkat et. Gel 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 gel. Gel ben seni çatıya götüreyim, çatıdan bak. Sen çatıdan bak. Yoksa ben çoktan gitmiştim. Gel. Heh.
Watch out!
Ne lan? Sağ tarafa gel. Sağda adam var. Ha bize atıyor eşek. Al.
Help! Watch out!
Lan bu ne? La burada Yunus bak, pencerede de var.
Watch out!
Yanında pencerede de var. Ay adamsın ya, adamsın. Abi bu